Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dile Sop oynuyoruz. Bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Bilmeyenler için söylüyorum oyunu. Oyunda bir tane top var basamak Üstünden geçerek şarkı çalıyor. Bugün sizlerle birlikte bu Danca Monkey isimli şarkı çalacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya. E C L。You kaybettik arkadaşlar. Reklam çıktı. Şarkımızı çalmaya devam edelim. İyi seyirler. kaybettik arkadaşlar. Bu sefer dikkatim dağıldı maalesef. Yine reklam çıktı. Değişik bir reklam. Hadi o zaman iyi seyirler. Kaybettik arkadaşlar. Yine bir reklam çıktı. Hmm. Bitsin hemen ben bitireyim. Arkadaşlar bu videoyu da 10 dakika yapacağız. Hadi herkese iyi seyirler dilerim. Kaybettik arkadaşlar Bu videoyu 10 dakika yapacağız Tövbe ya. Çık şundan çık Hadi herkese iyi seyirler kaybettik evet, arkadaşlar. Yine dikkatim dağıldı. Başka bir yere baktım yanlışlıkla. Bu ne ya reklam oyunu? Hemen çık. Bu sefer başka bir şarkı çalalım arkadaşlar. Üzülsüz elmas var. Marshmallow şarkısını çalalım o zaman arkadaşlar. 大家一起的。 Kaybettik arkadaşlar. Bu sefer ne şarkısı çalalım? Hı, hmm. çık şu reklamdan. Bu sefer de Fadet şarkısını çalalım. Güzel bir şarkıdır. You kaybettik arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Herkese görüşürüz. Reklam çıktı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Herkese bay bay.